Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte heykel yapacağız rulo kağıttan. Burada kağıt, rulo kağıdımız var. Burada pembe kağıdım var. Buraya da şekiller çizdik. Böyle renkli kağıtlardan. İlk önce buraya rulo kağıdımı yapıştıracağım. Açıyorum. Sürüyorum buraya. Kağıdıma sürüyorum. Evet arkadaşlar, katladım rulo kağıdımı. Şimdi ben saçlarını yapacağım. Saçlarını sarı renkten yapmak istiyorum. Onun için burada sarı renkli saçlarımız var. Bunları şimdi keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kestim. Şimdi saçlarını yapıştıracağım. İlk önce burasını yapıştıracağım. Yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi bu sarı saçları yapıştıracağım. İşte bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapıştıracağım.
Yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi öbürünü yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yapıştırdım. Bakın. Heykelimin saçlarını yaptım. Şimdi onun gözlerini yapacağım. Gözlerini yapmak için sürüyorum. Evet arkadaşlar, sürdüm. Şimdi gözlerini yapıştırıyorum. Yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi öbür gözümü yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, tamam, gözleri tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ağzı için yapıştırma, yapıştırıcımı sürdüm. Evet arkadaşlar, şimdi burnunu yapıştırmak için yapıştırıcımı sürüyorum. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Bakın. Şimdi vücudunu burada şekillerim var. Onlarla süsleyeceğim. İlk önce yeşille süslemek istiyorum. Evet arkadaşlar, çeşitli şekillerimi yapıştırdım. Bakın, işte heykelim hazır. Çok güzel oldu. Bakın, siz de beğendi, beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz like atmayı, abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.